Bir kısım ehli zevk ve şevk sülûkünde fahrı,
Fahrı, yani methedilmeyi, methetmeyi, evet.
nazı, şatahatı,
Nazı, evet, haddinden fazla işleri görünmeyi, şeklinde görünmek.
teveccüh-ü nası
İnsanların kendisini beğenmesini,
ve merciyeti.
evet, efendi bu iş nasıl olacak? Ne buyurursunuz, ne yapalım, nasıl edelimi seviyor, istiyor, tercih ediyor. Tabi bu tercih sonradan tasannuğa dönecektir. İnsanların bütün ihtiyaçlarına bu böyledir, şu şöyledir demek imkanı yok. Ama gelen adam bu böyledir, bu şöyledir istiyor. Ne yapacak bu sefer? Kendisinde olmayan şeylerin tezahürüne çalışacak. Kendisinde olmayan şeyleri göstermeye çalışacak. Bunlar çok tehlikeli, ayağın kaydığı yerlerdir. Evet, tasannuata başlayacak. Kendisinde olmayan şeylerin isharına çalışacak. Evet.
Bir kısım ehli zevk ve şevk sülûkünde fahrı, nazı, şatahatı, teveccüh-ü nası ve merciyeti şükre, niyaza, tazarruata ve nastan istiğnaya tercih etmekle vartaya düşer.
Bugün birinci derecede nur talebelerini alakadar etmiyor gibi görünüyor bu dersler. Çünkü biz hakikat ilmiyle gidiyoruz. Bu tasavvuf ilminden bahsediyor. Ama şimdi hakikat ilmi içerisinde çok yüksek bir tasavvuf ilmi var. Yani Risale-i Nur içerisinde öyle sıradan değil, ekabire evliyadan dahi yapmakta zorluk çekeceği bir takva ve terbiye yüksekliği var, terbiye dersi var. Ve Risale-i Nur'un birinci, ikinci, üçüncü hizmet devreleri düşünüldüğünde acaba mürşit devresinde nasıl bir şey olacak? Hakim devresi, mürşit, e, Mehdi devresi, sonra mürşit devresi geliyor. E bunlar birbirinden hemen bugün şuna geçtik, bugün buna geçtik gibi askeri bir kaide değil bunlar. Tedricen geçiyor. Aczmendi'nin çıkışı otuz beş sene oldu. Hala e, Yeni bir tarz, yeni bir şekil. Yok, Risale-i Nur dersleri, Risale-i Nur hakikatler, Risale-i Nur çerçevesinde şeyler oluyor. Bu yaptıklarımız hiçbirisi Risale-i Nur'un sarih anlaşılır şeylerine aykırı değildir. Sarahatle anlaşılacak şeyler yapıyoruz yani. Uydurma bir şey yok. Ama acaba Mehdi'den sonra mürşit geldiğinde nasıl bir şey olacak? Hakikat mesleğinde terbiye nasıl olacak? Metot nasıl olacak? Yazılı, terbiye metotları yazılı, tatbik şekli nasıl olacak? Az fark, şefkat, tefekkür tarihi nasıl tatbik, tatbik edilecek? Bunların hepsi o günün dersleri. Belki bugün bizi bu nur talebesiyiz biz vesaire yüzde yüz şey ettiriyor da yani nur talebesi olmakla hubbucah yok mu bizde? Öyle değil mi? Şey, e, nazı niyaza tercih etmek yok mu? İlahir buradaki yazılı şeylerin hepsi bize de mevcut. Bize de lazım yani. Bizim de terk etmemiz lazım. Aynı şeyler. Onun için bu dersler belki bugünkü nur talebesinin seviyesi buraya gelmedi. Onun için kendisiyle alakasız zannediyor. Seviyesi buraya gelmedi. Onun için kendisiyle alakasız zannediyor. Beşinci mektup bu meselede çok mühim bir dönüm noktası. Pergelin demir ayağının konulduğu yer. Orayı bilmekte fayda var. Aksi halde yanlış yapar.
Bir kısım ehli zevk ve şevk sülükünde fahrı, nazı, şatahatı, teveccüh nası ve merciyeti şükre, niyaza, tazarruata ve nastan istiğnaya tercih etmekle vartaya düşer.
Efendim, Risale-i Nur talebeleri, şu andaki Risale-i Nur talebeleri kendilerini ehli tarik görmüyorlar ki bu vartaları kendilerine söylenmiş kabul etsinler.
Tahkik yok ki şu anda Risale-i Nur camiasında mesleki bir tahkikat yok. Tahkik yok yani. Yani tamamen bir mertebeyi aldı. Yani cemiyet içerisinde, cemaat içerisinde bir mertebe aldı. Risale-i Nur talebesi oldu. Orada avamlaştı bu bu sefer. İnkişaf yok.
Avamlaştı. Şimdi her bir meslekte meslek içi eğitimler vardır. Her meslekte vardır yani. Yani evet sen e, bir araba şoförlük bilmem ne bir meslek sahibi oldun ama orada da o mesleği geliştirecek, ilerletecek eğitimlere ihtiyaç vardır. Aksi halde orada kalır öyle o. O birinci vites nasıl değişiyor onu öğrenmiştir, biter o iş. Ama öyle değil, öyle olmaması lazım. Meslek, meslek içi eğitim lazım. Şu anda Risale-i Nur, Hazreti Üstadımızın bıraktığı andaki gibi meslek içi eğitimi yapmayan bir durumda bekliyor. Yani şeyler üzerinde tahkiki olarak e, bu nedir, bu neyin nesidir, bu işte ben sofi değilim. Bizim meslekte e, Fena fil İhvan suretinde güzel bir düsturdur. Şimdi orada ben sofi değilimin nasıl okuyor? Sofilik mufilik yok, öyle bir şey zaten ortada kalkmış. Öyle demiyor ki. Tahkik yok yani. Tahkik yok. E sen sofi değilsin. Burada ondan sonra ne diyor? Ben sofi değilim. Onların mesleği bizim mesleğimize Fena fil İhvan suretinde güzel bir düsturdur. Benzetme neye? Fena fi şeyhe. Tahkik yok. Tahkik yok. Madem ona benzeterek yani bilinmeye bilinmeyeni bilinene kıyasla öğretmek istiyor. Bu bir metottur. Bilinmeyeni bilinenin üzerine bina ederek öğreneceksin. O yok. Yani bugün Nur Dairesi bir yere gelmiş, orada avamileşmiştir. İmanı tahkikinin neşri ve ehl imanı dalalete kurtarmak, dalaletten kurtarmak metodunun ustası olmuş ve orada bekliyor. Meslek içi eğitim yok, ilerleme yok. Tahkik yok. Orayı çok beğendi. Burası çok güzel. Güzel de senin otobüsün İstanbul'a gidecekti. Yüksek ovadaki o güzel şırıl şırıl sular, çayırlar, çimenler, kuzular, on, onları görüp meftun olup oraya çadır kuramazsın ki. Otobüsün var, o otobüs orada sana mola verdi. O molada ihtiyaçlarını gidereceksin. Devam edecek, İstanbul'a gidecek. O yok.
Onun için bugün nur talebeleri üzerinde fazla fikir yürütecek bir şey yok yani. Ama inşallah kendilerine geleceklerdir. Bunun çaresi yok. Evet.
Efendim, hatanın çıkışı şey olabilir mi?
Hı?
Hatanın çıkışı şey olabilir mi? Şimdi bir öncekinde dedik sahabelere kimse yetişemez. E şimdi e, biz Nur camiasında her zaman duyarız ki e, velayet-i kübra olan mesleğimiz sahabe mesleğidir.
Doğrudur.
Beşinci mektupta velayeti ustadan bahsediyor. Velayeti ustayı kendimize kıyas etmiyoruz. Biz hep kendimizi velayeti kübrada ve sahabe mesleğinde görüyoruz. Vartanın en büyüğü bu olabilir mi efendim? Yani elimize küçük bir risale alıyoruz. Sahabe efendilerimize kendimizi kıyas etmeye başlıyoruz.
E insan biraz insaflı olalım yani. İnsan yüksek, yükseldiği bir yerden daha aşağı inmek ister mi? Hı?
İstemez.
İstemez. Velayet-i kübra en yüksek. Öbürleri geri. Biz şimdi geriyi müdafaa ediyoruz yani. İleriyi değil. Onun için diyorlar ki ulan siz gericisiniz zaten. Gericiyi müdafaa edin, durun. Biz sahabenin mesleğindeyiz. Tahkik diyeceğiz buna, tahkik. Mertebe falan filan değil de. Ne diyor yani? Biz şimdi sahabe mesleğinde dediler de sahabe mesleğindeyiz. Ama biri gelir derse ki yok sahabe mesleğinde velayet-i ustadasınız derse yok. Biz velayet-i kübradan aşağı inmeyiz mi demek lazım. Onu demiyor işte. Kendince haklı. Biz en yükseğindeyiz diyor. Ama zamanın e, Hicri üç yüz senesinin benzeri bir vaziyete geldiğinin farkında değil. Cüneyd-i Bağdadi bilmiyor muydu ki sahabe kendisinden yüksektir? Seri-i Sakati bilmiyor muydu ki sahabe kendisinden yüksektir? Öyle değil mi? Kasım, Kasap bilmiyor muydu? Biliyorlardı. Ama vakit böyle yaptı. Şu anda ümmetin irşadı bunu gerektiriyor. Maksat kendi filmi fırıldağı, kendi yüksekliği değil. Haklı olarak bir tek sözün biteceği yer olmadığı için Nur dairesinde herkes kendi kafasına göre ben sahabe mesleğindenim. E sen şimdi oturmuş diyorsun ki sahabe mesleğini yine Allah sana mübarek etsin. Biraz geri kay. Voltaj yüksek geliyor. İnsanlar lambada bu elektriği kullanamıyorlar. Lambalar patlatıyor. Geri gel.
Muhavile merkezi lazım, trafo lazım. Ona gelmiyor. E şimdi sen mi haklısın, o mu haklı? Adam haklı yani. Bir makam bulmuş, o makamda duruyor. Ama yanlış. Tahkik ehli olmak lazım. Ne gerekiyor onu yapmak lazım. Belagat nedir? Mutabık-ı mukteze-i hale mutabakattır. Mukteze-i hale mutabakattır. En yüksek konuşmak, en güzel yapmak değil. O lazım olan şeyi yapmaktır. Şimdi bir çocuğa yüksek belagattan konuş. Kardeşim başla. Tevhidi ispata. Çocuk böyle bakar sana. Belagat değil ki o. Belagat nedir? Hele gel gel. Şu gülleyi al bakayım. Hadi karşıya geç. Abi gülle oynayalım senden. Önce gülle oynayacaksın. Ondan sonra bilmem ne yapacaksın. Çocuğa bir şeyler anlatacaksın. Belagat odur. Belagat odur. Bizim bir Suudi Arabistan ticaret hayatımız oldu. yetmiş yetmiş birlerde. Orada dükkan mükkan açtık biz. Şimdi oraya bir e, Ankaralı Nuri Aktaş isminde bir kardeşimizi dükkana koyduk. Ankara'dan aldık oraya. Tabi Arapça, Arapça hiçbir şey bilmiyor ya. Götürdük koyduk. iki üç ay sonra gittik. O mal götüren arabayla e, şey, Ömre'ye de niyet ettik, gittik. Nuri güzel Arapça konuşuyor iki üç ayın içinde. Ya Nuri sen ne yaptın? Bizim Türkiye'de üç sene, dört sene Elif'i B'yi öğrenemiyor insanlar. Dedi ben kitaplara mitaplara hiç bakmadım dedi. Kitap kitap da almamış. Boş vakitlerinde çocukların içine girip onlarla oyun oynuyormuş. Dedi çocuklar utanmıyorlar dedi. Bir şey söyledim mi hepsi birden gülüyor. <laughs> Yanlış söyledin mi? Onların o gülmelerinden düzelte düzelte Arapçayı öğrendim dedi. iki üç ayın içinde. Belagat bu. Oradaki kat kat kitapları alıp ondan sonra işte filanca alim böyle dedi, falanca alim. La falanca alim değil, o çocuk sana öğretecek. Bu işin yolu bu. Öyle çok çok yüksek şeyleri bırakmalı da Risale-i Nur'un tahkikatına girmek lazım. Ne diyor? Bize ne vermek istiyor? Bediüzzaman Hazretleri bin dokuz yüz yirmi beşte kalemi koyduğundan sonra yüz sene geçmiş.
Hangi bir inkılap var ki yüz sene aynı yerinde saysın da ve insanlar üzerinde de tesirini devam ettirsin? Hangisi var? Hangisi var? Allah'ın kitabıyla gelen İslamiyet de Hulefai Raşidin'in şeyi kaç senede? otuz sene dedi. Hulefai Raşidin'in devri otuz sene. İmam Hasan Efendimizin altı ay ile otuz sene bitti. Demek ondan sonra bir şey var. Bir şey değişecek yani. Ondan sonra zahir kutbiyetle manevi kutbiyet birbirinden ayrıldı. İmam Hüseyin Efendimiz şehadetiyle. Abdülaziz Emevi ile bir araya geldi. Ondan sonra iki buçuk sene ondan tekrar ayrıldı. Ta Hazreti Mehdi'de tekrar bir araya gelecek. E şimdi sen dananın kuyruğuna yapışıp da bu, bu budur, biz buradan deprenmeyiz, ne tasavvuf dinleriz, ne bunu dinleriz dersen, İslam insanların ihtiyacına cevap vermez. Yüz senedir birinci gün Bediüzzaman ne demişse, bugün yüzüncü adam, yüz senenin sonundaki adam aynı şeyleri söylüyor. Yanlış değil. Yapılması lazım gelen mutlak bir iş. Ama bu mübarek iş hiç mi değişme gerektirmiyor yani? Yani Allah'ın kitabıyla gelen İslam otuz seneden sonra bir hal değişikliği emrediyor Resulullah Efendimiz. Risale-i Nur'da bile bir şey olmaz mı yani? Olmaması lazım yani. Şunu gördüm. Bir insan bir meselede ne kadar iddia sahibi ise Allah o meselede o adamın yüzünü yere sürtüyor. Bunu kesin görmüşüm yani. Kesin. Ve ekseriyetle insanlar kabiliyeti olmayan şeylerde çalışıyorlar dünyada. Ekseriyetle öyledir. Kabiliyeti olmayan işlerle, işlerde çalışıyor. Kabiliyeti başka yerdedir, başka şeyle uğraşıyor. İsmini saymayayım. Ha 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 ha. Dünyaya ilaç satacak, ilaç yapacak. Ot toplama bilmem ne bilmem ne. Ya sen bir Risale-i Nur talebesisin. Be kardeşim ya bu kadar esbab perestlik, ilaç milaç bunların hepsi dıngırtı dıngırtı. Allah şifa verdi mi bitti. Hepsi bu kadar. Hayır, Allah rahmet etsin Hulusi Bey'in kızım demiş o taka var demiş, o kitaplar bu yana çek. Takada demiş bir ot var o kitapların arasında. Getir kaynat ver içeyim demiş. İçmiş. Turp gibi kalkmış ayağa. Senelerce yatan adam.
Kızı demiş, baba demiş, Allah sana <laughs> hayır vere demiş. Bu kadar ızdırabı bu kadar senedir bize çektiriyorsun, sen çekiyorsun. O ot da orada öyle bekliyor. Sen niye? Demiş kızım dert otta değil. Otun tesir edeceği zaman geldi. Otun tesir edeceği zaman geldi. Müslümanın itikadı budur. İlaç değil. İlaca tesiri halk eden ona şifa verir. E şimdi öyle olmayınca çok ızdıraplı şeyler oldu. Oluyor. Hulasa bunu bırakmak lazım geliyor. Ve ben görüyorum ki ehli tahkik, tahkik, tahkik diyen nur talebeleri şu anda çok gerideler. Sıradan bir adam onlardan fazla tahkikat yapıyor. Çünkü bu, bu meselede iddialılar. İddiayı bırakmak lazım. Tevazu lazım. Tevazu lazım. Acaba demek lazım. Böyle diyor ama acaba biz böyle miyiz? Nefse dönmek lazım geliyor. Bugün en muhakkik adam da Nur Dairesi şu anda en muhakkik adam da en az tahkik eden adamın seviyesine aşağı düşmüştür. Yüz senelik bir eser var elinde, tahkik edip de bu eser bize ne diyor? Tamam, birini anladık. Ama bu üç kademeli bir program. Bu üç kademeli bir program. Bunda sırlar var, hikmetler var. Bu köylü Mehmet Ağa'nın yazdığı bir eser değil. Bu mesele dur, duruyor, duruyor işte. Evet. Buyurun.
Bir kısım ehli zevk ve şevk sülûkünde fahrı, nazı, şatahatı, teveccüh nası ve merciyeti şükre, niyaza, tazarruata ve nastan istiğnaya tercih etmekle vartaya düşer.
E şimdi dün derse geçti. Başkasının halleriyle, durumlarıyla meşgul olmak bir adama bela olarak yeter. <laughs> Bela mı arıyorsun? Sana bela olarak bu kafi. Hasan ne yaptı? Hüseyin ne yaptı? Ali nereye gitti? Bilmem ne. Sana ne bunlardan be kardeşim ya? Senin niye o kadar alakadar ediyor yani? Efendim tarikat ehli böyledir, şöyledir başından beri. Sana ne üstadım, güzelim, şekerim, tatlım, ben sana kurban olam demiyor musun tarikat zamanı değil? Demiyorum bunu. E böyle diyorsun. Zamanı olmayan bir şey hakkında bu ne kadar kelamdır be güzelim. Ben senin ayağın tozu olam. Demezler mi adama?
Ha bu kadar düşünce olmuyor ha. Bu kadarını düşünemiyor yani. Bu kadarını düşünemiyor. doksan cilt kitabı hıfzını almış. Her gün bir cildini hıfzından devrederek üç ayda kitapları devrediyor. Böyle bir zat zihniyle bu kadar meşgul, haliyle, ruhuyla, ruhiyatıyla bu kadar tasarruf yapan bir insan bu kadar boş kelam eder mi yahu? He? Ha bu kadarını aşıramıyor yani. Bu kadarını düşünemiyor yani. Bunda bir iş var. Yani Gazali Hazretlerini e, Musa Aleyhisselam nasıl oluyor da senin ümmetin evliyası ben İsrail'in peygamberleri gibidir dedi. Efendimiz de şeyin ruhaniyetini çağırtırdı Gazali'nin. Geldi habire lafı uzatıyor Gazali. <laughs> Demiş ki sen niye lafı uzatıyorsun? Ben, ben bir peygamber bulmuşum <laughs> diyor. Nereden bulayım bir daha bir peygamber? Lafı uzatıyorum ki sizinle fazla konuşayım. Her şeyin bir yani bir hikmeti var. Uzatıyorsa da hikmeti var, kısaltıyorsa da. Ha bu kadarını düşünmemek mi lazım yani ha? Zamanı olmayan bir şey hakkında, iptal olmuş bir şey hakkında haşa yüz bin defa öyle bir şey demiyor zaten. Ama sen öyle diyorsun insanlara. Böyle iddia ettiğin bir mesele hakkında bu kadar boş konuşma olur mu yani? Vartası varmış. Varsa var, bitti zaten. Olmuş bitmiş bir şey. Vartasını şimdi söylemek lazım. Demezler mi adama? Ha bu kadarını düşünmüyor veya düşünmek istemiyor. Sanki düşünürse Risale-i Nur elinden alınacak. Mesleğini kaybedecek, mürted olacak. Mantık bu. Onun için biz tahkik ehliyiz, tahkik ehliyiz diye diye tahkikin en gerisinde kaldık. <laughs> Tahkik, tahkik mahkik yok Risale-i Nur dairesinde. Yok. Şeyde bir e, doktora yapmış birisi. Risale-i Nur ve tasavvuf muydu? Neydi öyle bir şey. Seyr-i Sülük. Risale-i Nur'da Seyr-i Sülük. Çok iddialı bir isim. O isim bana beş yüz sayfalık bir kitabın iki yüz elli sayfasını bir nefese okutturdu. Bir tek bir şey yok yahu.
Bir tek bir şey yok. Git gel bir şey anlamış. Ferdun, Hayyun, Kayyumun, Hakemin, Adlun, Kudüs'ün altı ismi, İmam Ali Efendimizin altı isminin üzerinde e, aşağı iniyor, yukarı çıkıyor. Hepsi bu. Bir tek ana maddeye dokunamamış. Doktora tezi. Bizi çok alakadar etmiyor. Ama belki ehli tahkiktir, bize bir ders verir diye bir nefeste çiftlikte okudum. iki yüz elli sayfayı boşu boşuna vakit öldürdüm yani, anlayacağız. Hiç tahkik namına bir şey yok. Tahkik namına bir şey yok. Buyur.